Roberto Ba- çok klas geçti ama. Roberto Baggio ayak iyi değiştir. Topu alan isim Roberto Baggio. Şöyle uzaktan bir denesek. Bu isim Ronaldinho. Hadi be Roberto Baggio, nasıl vuracak? Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. yüz iki Roberto Baggio ile ilk defa sahaya çıkacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayacağız kendisiyle. Daha önce hiç maç oynamadık. Çıkardık kendisini. üç tane epik futbolcuyu da o paketten çıkardık. Önce Ambrosini gelmişti. Baggio ile Rijkaard yan yana geldi. Rijkaard. Aa, ortadaki üçlü yepyeni arkadaşlar. üç futbolcu da ilk defa kullanacağız. yüz iki seviyeli Rijkaard. Defansif orta saha konusunda harika. Ön libero. Stoperde de kendisini kullanabilir. Göbek futbolcusu Ambrosini. Bu futbolcular da öyle futbolcular ki birçok yerde oynuyorlar. Mesela Ambrosini'yi dosta çekebiliriz. Gerekirse stoperde de kullanabiliriz. <laughs> Marquinhos da aynı şekilde. O da birçok yerde oynuyor. Mesela Marquinhos'u da sağ bekte kullanabiliyoruz. Ama Ambrosini'yi göbek yapalım. Yok edici. E, Rijkaard ön libero, stoperlere de yakın olacak. Ben çok severim. Bir tane dostumun ön libero olmasını isterim. Ve Roberto Baggio. Yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip, birçok özelliği iyi seviyelerde ama adettendir böyle yüksek seviye futbolcular geldiğinde beceri basıyorduk arkadaşlar. Aslında Roberto Baggio'nun güzel becerileri de bulunuyor. Özellikle de çift vuruş olmasına bayıldım. Çünkü çalım yapmayı da seven biriyim. Zaman zaman deniyorum. Çift vuruşla genelde yapıyorum. Ama tabii olmayan bazı beceriler de var. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Roberto Baggio'ya ne gelecek? Mesela Ronaldinho'da çift vuruş yoktu. Ona çıkarmıştık. Çift vuruşu da nadir çıkarıyorum. Bir David Beckham'a çıktı. Ronaldinho'ya çıktı. Hakan Çalhanoğlu'na çıktı mı hatırlamıyorum. Belki Hakan'a bile çıkarmış olabiliriz. Beceri antrenörü. Bir beş tane sırayla basalım arkadaşlar. Bakalım neler gelecek. İlk becerimiz elde olmayan dengeli pas yoksa iyi. Çünkü sık sık sıklıkla pas vereceğiz kendisiyle. Kaptanlık vardı galiba. Evet vardı. Dalan şut mesela olsa güzel olur. İkinci becerimiz içe sektirme. Yokmuş, tamamdır. Üçüncü becerimiz sombrero vardı galiba ama. Evet vardı vardı. Kafası yoksa iyi. Kafa değeri çok iyi değildi. Bari beceriyle birazcık kurtarırız. Yapma ya. İki tane kafa üst üste geldi. İsteriz, istediğimiz zaman bazen gelmez. Bayağı da harcadık beceri. Bilek hareketi. Ve beşinci beceri. Aşırtmalı şut kontrolü yoktur bu. Beş tane beceri. Bazıları iyi, bazıları farklı da gelse iyi olabilirdi. Ama zaten elimizde çok da güzel becerileri var. Tek pas dış plaseci, çift vuruş. Dalan şut keşke gelseydi. Akrobatik bitirişi var. Uzak mesafe plasecisi var. Yükselen şutu ben beğenmiyorum arkadaşlar ama dalan şut benim hoşuma gidiyordu. Duran topları da ayarlayalım arkadaşlar. Şimdi yeni gelmiş Roberto Baggio'ya verelim. Sağlı sollu kendisi kullansın. Nasıl kullanacak? Ayağının dışıyla nasıl ortalar yapacak? Baggio nerede? Çok da yüksek değilmiş değeri. Ama test ediyoruz ya, her türlü test edelim. Ayağının dışıyla ortası nasıl? İçiyle tabii korner kullanabilirse. Biz korneri değil de friki ayarlamışız. Şimdi kornerde Baggio seksen dört.
Diğer tarafta Baggio nerede? seksen dört. Ön direğe kim gelsin? Şöyle stoperden bir isim alalım. Marquinhos. Rijkaard da orta direkte olsun. Cristiano Ronaldo'yu da arka tarafa aldık. Aslında Ronaldo'yu ön tarafa da alabiliriz. Yani topla buluştuğunda vurduğunda atar. Rakibimiz geldi. Arap bir rakibimiz var. üç bin elli kolektif gücü. Kullanıcı adında basmış harflere galiba. Form durumuna baktık. Ronaldo formsuz. Baggio iyi. Mbappe hemen alalım. Rakibe bakalım. Kanatlı dört üç bir iki ile geliyor. dört bir üç iki diye geçen diziliş. Kenarda da bu isimleri var. Orta sahada aslında pas yapabiliriz. Çünkü biraz daha kalabalığız biz. O biraz kenarları açıldı. Biz merkezdeyiz. Hadi Roberto Baggio. Sol taraftaki isim Ronaldinho. Çok kalabalık girdik ama bir falso denesek. Hadi Ronaldinho. Yok, olmadı. Aslında içeriye üç tane adam girdi. Gerçek maç olsa bayağı söverlerdi pas atmadığımız için. Orada Defray'ın müdahalesi. Şu isme versek Rijkaard kontrol hiç iyi değildi. Bir de yere yapıştı. İki kişi aldık. Dixon geldi ama alamadı. Önü kestik. Roberto çok klas geçti ama. Baggio ile gidiyoruz. Hadi be, biraz geç kaldık çalımda. Roberto Baggio ayak iyi değiştirdi. Şu pası versek son anda. Dixon pası iyi veremedi orada Mbappe. Müdahalemiz çıkmadı. Şu sarışın kim? Ambrosini'miş. Normal ortası nasıl? Bu şekilde. Bir kafa. Mbappe. Hadi be Ronaldinho. Sol ayakla vuruş. Çok ilginç bir vuruş yaptı ama sağ ayağıyla vurmadı. Baggio sağ ayağıyla vursa daha etkili olurdu. Sol ayağıyla vurdu. Dixon hata yapmadı. Geçmedi. Ambrosini ama hücuma iyi katılıyor göbekte oynamasına rağmen. Geçmedi pas. Basalım alırız. Şurada Baggio'nun koşusu var. Hadi be Baggio, son anda savunma. Rijkaard. Mbappe. Savunma arkasına paslarla zorladık. Bu sefer hatta az önce Baggio vuramamıştı. Savunma girmişler ama aynı benzer pozisyonda Mbappe biraz daha hızlı. Daha boştu. Ve topu ağlara yolladı. Baggio'yu çok yormayalım.
Roberto Baggio ayağından attı ama Maradona geldi aldı. Şimdi Roberto Baggio. Rijkaard. Şurada koşan isim Ronaldinho. Çok güzel çalım. Şut istediğimiz gibi olmadı. Ambrosini. Baggio. Dönsek. Hadi be Baggio, savunmaya çarptı.
The attendance for this match.
Kornerde topun başındaki isim Roberto Baggio. Kaleyi deneyelim arkadaşlar. Duran top değeri çok yüksek değildi. Beckham mesela çok sert vuruyor. Şut gücü falan da yüksek. İyi çevirebilir miyiz? Gelir mi bir gol? Hadi be, yok olmadı. Bir tık daha çevirmemiz lazımdı. En azından kaleci sektirse falan iyi olurdu. Topu alan isim Roberto Baggio. Şöyle uzaktan bir denesek. Kaleci. Aha, aha hatalar geldi. Ronaldinho. Hadi be Ronaldinho. Ayağından açtı orada Baggio. Faul yok. Baggio'yu G F yapsak arkadaşlar. Bir de sol G F'de kullanalım. Kimi? Kısa çıktı. Alamadık ve Baggio ile bastırdık. Camavinga aldık. Şu isim Roberto Baggio. Falsoyu yolladık. Çeviremedi ya. Kaleye döndüremedi topu. Ki falso değeri de çok iyi. Açısı falan çok müsaitti. Gol gibi gitti top. Orada aldık Ambrosini. Hadi be Baggio. Bu sefer oldu. Yerden yolladık. Roberto Baggio ile topu ağları bulduk. Az önceki şut çok güzeldi ama. Giderken böyle gol gibi gitti. Ben çok şaşırdım falsoyu iyi veremediğine, out'a gittiği zaman. Ama bu sefer hata yapmadı. Yerden iyi falsoladı. Bu arada G F'de, sol G F'de bayağı iyi. Ronaldinho. Hadi be Ronaldinho. Geri gelmeyecektin orada be Ronaldinho. Ambrosini her yerde. Ayağından attı gidiyor Alphonso Davies. Roberto Baggio bastırdık. Top bize çarptı. Şöyle gelişine bir vursak top ulaşmadı bize. Ve maç bitti. Roberto Baggio'nun da gol attığı bir maç oldu. Ee, güzel vuruşları var aslında Roberto Baggio'nun. Aslında sol G F'de mi denesek? Maça ofansif orta sahada başladık. Gol attığı sırada G F'de kullanmıştık. Bir de sol G F'de deneyelim. Ronaldinho ofansif orta sahada olsun. Roberto Baggio'yu G F'de kullanalım. Çok etkili oynadığımız bir maçtı ama gol az oldu aslında. Daha fazla goller atabilirdik. Roberto Baggio yedi buçuk, Mbappe yedi buçuk. Rakibimiz geldi. Bayern Münih üç bin kırk beş. Salih ülkemizden bir arkadaşımız. Form durumuna baktık. Ronaldo kıpkırmızı, Mbappe normalmiş ama yine de Mbappe'yi alalım hadi. Rakibe bakalım. dört üç bir iki ile geliyor. Klasmanı falan güzel. Eski bir oyuncu. Ta PES zamandan kartları var.
Hani kadrosu öyle çok güçlü değil ama büyük ihtimalle oyunu bayağı güçlüdür. E, klasmanı falan iyiydi. Kadrosu mütevazi bir kadro. Normal kartlar, PES zamanından kartlar. Eski bir oyuncu. dört üç bir iki PES zamanının en etkili dizilişi. Hızlı kontratakla oynayacak. İleride Rummenigge, Van Basten. Bu isim Ronaldinho. Hadi be Roberto Baggio. Nasıl vuracak dudak? Uf be, gol olmalıydı bu. Tam gollük şut çektik ama direkten döndü. Ambrosini, Neymar. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Kalecimiz Schmeichel. Baggio vurdu kafayı. Ortamız bir kafa gelmedi. Rakip savunma. Topun başındaki isim Roberto Baggio. Gelir mi bir kafa vuruşu? Muhammed Salah'a gitti top. Ya Dixon.
There will be one minute added time.
Geçer mi? Geçmedi. Aldık aldık aldık. Ronaldinho'nun falsosu çok iyi bir vuruş. Ronaldinho'nun klasına yakışan bir şut geldi ve ilk yarı biterken golü bulduk. Çıkarmadık rakibi şu kornerden sonra ve Ronaldinho enfes bir falso içi top ağlarda. Şimdi Ronaldinho Baggio var derken Ronaldinho bir başka oynuyor ama. Yine sazı aldı eline. Şurada sözü söyledi. Vurduk kafayı. Bir falso vuruş. Savunmaya falan çarpmadı. Yok, çok uzaktan denedik. Aha. Ya adam topu havadan yollayamadı. Neredeyse gol yiyecektik Alphonso Davies'in hatası yüzünden. Van Basten. Kaleci Schmeichel çok iyi çıkardı. Duran toplu topun başında Alexander Arnold. Rakibimiz oyuncu değiştirecek. Biz de değiştirelim. Şimdi biz ofansif orta sahayı tekrardan alalım. Santrafor'a da Ronaldo formsuz da Eto'yu çekelim. Sağ açığa da Ribery'i çekelim.
twenty-one.
Topun başındaki isim kim mi?
Substitutions taking place.
Rijkaard. Uzaklaştıralım. Hadi be Ribery'e doğru. Şu koşan isim Ambrosini harika koştu da çok hızlı değilmiş. At ayağından Ribery. Eto'ya doğru kaldırdık. Ambrosini ama çok iyi geldi. Rijkaard nasıl vuracak? Hadi be Rijkaard. Oo, çok kötü vurdu. Yükselen şutu falan mı var? Bayağı gitti bu. Dixon. Olamaz. Kaleci Schmeichel.
There will be one minute added time.
Hadi geçmedi. Almamız lazım. Maç bitti ama ilk, bu maçın son anlarında ecel telleri döktük. Rakibimiz çok etkili geldi. Gol de atabilirdi. Özellikle az önce Schmeichel'ın kurtarışı, müdahalesi golü engelledi. Ronaldinho, biz her ne kadar Baggio'yu falan denesek de Ronaldinho bize maçı kazandırdı. Ronaldinho da bir başka oynamakta. Oyuncu derecesine baktığımızda Ronaldinho maçın adamı oldu. Bu maçta biz Baggio'yu sol G F'de kullandık ama geriye gelmeleri biraz fazla oldu.
Just a quick announcement.
Aslında oyun tarzını da değiştirebilirdik.
We're about to announce today's lottery numbers.
Mesela kontra atak, uzun topla kontrayla falan da oynayabilirdik.
Please watch the screen if you have a ticket.
Bir dahaki maçlarda ama uzun topla kontrayla falan da oynayalım. Başka oyun tarzlarıyla farklı yerlerde, farklı dizilişlerde yine biz Roberto Baggio'yu denemeye devam edelim. Çalımları falan iyi. Kısa mesafede de çabuk kendisi. Özellikle de bir önceki maçta falso vuruşlarla goller aramıştık. Ceza sahası dışından da etkili vuruşları olan bir isim. Zaten birçok özelliği de seksen seksen beşin falan üzerinde. Özellikle de bu maçta G F'de oynatırken geriye gelmelerini falan gördüğümde acaba diyorum Roberto Baggio'nun oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu mu olsaydı? Daha çok rakip ceza sahası içerisine falan koşular da yapardı. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.